Ayrıt uzunluğu beş birim olan tahta bir küpün bazı parçaları kesilip çıkartılarak üç boyutlu yeni bir cisim oluşturuluyor. Bu yeni cismin her bir yüzüne dik bir doğrultuda bakıldığında ortasında boşluk bulunan aşağıdaki görünüm elde ediliyor. Bu üç boyutlu yeni cismin hacmi en fazla kaç birim küptür? Şimdi arkadaşlar bakın, biz o üç boyutlu cismi buraya çizmek istiyoruz, tamam mı? Ne yapalım biliyor musunuz? Aynen şöyle yapalım. Bakın şöyle geldim. Şöyle geldim. Şöyle geldim. Şöyle, tamam mı? Ee, şurada bunu şöyle yaparsam sanki çok tatlı olacak gibi geldik. Şöyle yaptık, tamam mı? Bunun aynısından buraya geldim, çizdim. Sonra bunun doğrultusunu ayarlayacak şekilde şöyle bir şey yaptım. Tamam mı? Bak şurası boş kısım arkadaşlar. Burası boş kısım. Burası boş kısım. Bunun hacminin en fazla olmasını istiyorum. Şimdi üst tabanı, alt tabanı, yan tabanı hesaplayıp bitireceğim. Bak ilk başta üstten görmek daha mantıklı. Şu üstteki şu satırı, tamam mı? Gelin sizinle birlikte hesaplayalım. Acaba burada kaç tane birim küp var? Şimdi bununla aslında bize bakan yüzünki aynıdır. O zaman burada kaç tane var arkadaşlar? on altı tane var. O zaman burada da on altı tane birim küp olacak. Yani üstten bir kez ne gelecek? on altı geldi. Şimdi bunun aynısı alttan kaç gelecek? on altı gelecek. Bizim için burada kilit yer yanlar bak. Yanlara bakalım. Şura bir, şura iki, şura üç. Çünkü bunları yukarıda saydım. Bunları da aşağıda saydım. E peki bunun gibi kaç tane aynı şöyle matematik değil de günlük hayat gibi bina kolonu düşünün. Kaç tane kolon var? Bir kolon burada, bir kolon burada, bir kolon arkada, bir kolon da burada. O zaman üç tane ne var böyle arkadaşlar? dört var. Hemen üç çarpı dört yazdın. Yani on iki yaptı. O zaman on altı, otuz iki, on iki daha kırk dört Bolu gelir. Cevap.